The power of the dark side, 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 side.
Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda
Samet'le birlikte.
Brawl Stars'ta savaş topu oynayacağız arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Hemen başlayalım o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başlıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ya adamlar kolay geldi.
Aynen. Bir savaş topu da başladık. Yanımıza Melody gelmiş burada.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar Samet'e de video çektik. Onda da çift hesaplaşma yaptık. Kesinlikle o videoyu da izleyin. Samet'in kanalda aşağıda açıklamada sabitlemişim de vardır. Bu arada arkadaşlar PES videosu falan da gelecek.
Bunlar hep aynen. Attı.
Onu da söyleyeyim, Samet'le Samet biz zaten bu şu an tatil olduğu için okullar. Beraber videolar gelecek. Hadi helal. Burayı koruduk. Hop, tamam hadi.
Attım.
Helalsin. Melodiyi bıraktım. İnşallah atabilir ya. Atamadı ya.
Ya yanımıza böyle rastgele adamlar atınca random.
Aynen işte böyle böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Ona da katlanacağız artık, yapacak bir şey yok. Ya. Tamam, Griff'i aldım. Şu Penny'nin taret yani her yerden vuruyor abi.
Ben Pem aldığıma pişman oldum ya.
Baksana.
Ben Pem'i değiştiririm büyük ihtimalle.
Vallahi arkadaşlar sıkıntı bir maç oluyor şu anda. Ben de değiştirebilirim Griff'i bu arada yani. Sıfır kupa falan ama yine de olmuyor gibi.
Atamadım ya.
İlk golü yedik akşam maalesef. Neyse sorun yok ya. Belki alırız da Melody oyunu bile bıraktı abi. İki kişi oynuyor şu anda. O derece. Tamam.
Ben otomatik basıyorum arkadaşlar. O yüzden öyle gidiyor ya.
Topu aldım. Bu arada bunlar yan hesaplar arkadaşlar.
Arkadaşlar ana hesaplarda olsa.
Onu söyleyelim. Oo. Ya ana hesaplarda da video gelecektir illaki.
Ha, aynen ya.
Şu anda yani bunları da kasıyorduk zaten. Bunları biz yani bu Ramazan ayında 10.000 kupa yapma hedefimiz vardı da çok da olmadı yani. Benim mesela bu hesap 950 kupa falandı.
İşte.
Ben bu hesabı şu anda 4000'lerde kadar kastım. Yani 10.000 oldu bilmiyorum, olmaz.
Yani 7-8 olur da.
Aynen. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdayız. İlk maçı maalesef yenildik.
Aynen arkadaşlar. Yanımıza Mortis gelmiş bu sefer.
Aynen. Biz de karakter değiştirme yaptık bir. Çünkü yani olmadı o karakterlerle.
Arkadaşlar işte. Ben Edgar aldım. Benim de Melody aldım.
Aynen, ben de Melody aldım.
Hem sen Melody şeyde göstermiş olursun. Savaş topunda.
Ya Savaş'ımda oynadım ben bir kere oynayabildim ama. Onda da zaten adamlar yüzünden tam da oynayamamıştık arkadaşlar.
Ha işte.
Randomlar yüzünden.
Bak.
Attım.
Lan.
Ah be. Gelmedi. Hadi hadi lan.
Mortis atacak.
Mortis atacak, tamam. Evet.
Mister.
1-0. Öyleyiz.
İkinci dakika direkt bitecek gibi geliyor. Bir de arkadaşlar adamlara kolay demeyeceğim ben ya.
<laughs> Harbiden ya. Kolay dedik adamlar. Ne çıktı? Attım orada bu arada. Ve gol attım ben buradan. Köşeye.
Helal.
Hemen 3. maça geçelim arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, 3. maçımızdayız. Karşıda 2 tane Edgar var. Bir de Primo gelmiş.
Harbiden. Ya Primo oynar. Öyle.
İnşallah. Hadi bakalım.
Ya.
Tamam, Edgar aldım. O. Abi uzaklaştıramadım ya. Vallahi atışım olmadı orada. Hadi. Helal. Helalsiniz.
Son anda tuttum ya.
Vallahi helal. Şöyle.
Kalenin ucuna kadar gitti arkadaşlar ama atmadı ya.
Hayır. Hayır ya. Yedik. 1-0 geride başlıyoruz. 2-1 inşallah yapabiliriz yani. Hadi. Tamam, bu Edgar aldım ben. Hadi ultim var.
Tamam geldim.
Ah, yapamadım ya. Tamam. Hadi lan siz de. Hadi Samet. Helal. Çok iyi arkadaşlar.
Tamam.
Hadi geri dönüş yapacağız inşallah. 1-1 oldu şu anda. Ya aslında yapabiliriz ya. O kadar da zorlamamamız lazım.
Ama zor bir şey değil ya.
Hadi El Primo. Helal lan.
Attı be.
İyi var. Random'da bir işe yaradı arkadaşlar. Hemen diğer maça. Evet arkadaşlar, 4. maçımıza da geçtik. Karşıda şu an El Primo, Edgar ve Tara geldi.
Bize de arkadaşlar randomdan da Edgar gelmiş.
Aynen. Bir de Edgar gelmiş. Hemen.
Şimdi ters, her şey ters.
Arkadaşlar bakın. Aldım. Orada gittim ama işte yapamadım yine. Mesela böyle kaçtım. Çok iyi ya valla.
Ben arkadaşlar orada yanlışlıkla kullandım.
Bayağı sevdim bu karakteri. At helal.
Edgar orada bir fake dedik.
Aman. Burada da Primo'yu fakeledik. Bu arada arkadaşlar kanallara artık geri döndük. Yani dediğimiz gibi ilk videoda da. Artık başlıyoruz yani.
Aynen arkadaşlar.
Hazır okullarda tatilken şu tatilde bir videolar atalım. Tabii tatilden sonra da devam edeceğiz ama sınavlara kadar artık, bir sonraki sınavlara kadar bayağı seri seri videolar gelecek.
Edgar.
Topu aldım. Hadi Tara nerede acaba ya? Arkadaşlar orada gördünüz mü? Ultiyi atamadım yanlışlıkla.
Tamam size atarsınız diyeceğim de. Attı.
Aha. Hadi atarım. Attım.
Helal.
Tamam. Evet arkadaşlar, son maçımıza geçelim.
Son yaparız.
Evet arkadaşlar, son maçımızdayız.
Aynen arkadaşlar.
Bu maçı da inşallah kazanacağız. Bir ilk maçta yenildik.
Aynen arkadaşlar.
O da artık yapacak bir şey yok.
Yani o da bizim hatamız zaten.
Aynen, onda da. Zaten karakter seçiminde bir yanlışlık yaptık.
Şimdi daha rahat.
Aynen, bu doğru karakter alınca. Tamam.
Atar mısınız?
Allah. Atabiliriz ya aslında. Hadi ya. El Primo'ya takıldık.
Vermiş.
Çok iyi. Hadi ultim var.
Attım.
Biraz kısa kaldı ama.
Hadi işte bu be.
Helal.
Güzel. Böyle hızlı bir şekilde gidip ultimiyle golü attık. Bir gol kaldı arkadaşlar şu anda. Bir gol sonra maçı da kazanmış olacağız. Çok iyi. Benim ultim de olsa çok iyiydi ya. Bir tane vursam aslında
Mike orada flank var mıdır? Yoksa atar.
var. Hadi bakalım. Ne oldu?
Attım.
Helal. Evet arkadaşlar. Gayet iyi şekilde 4 maç kazandık.
Aynen arkadaşlar.
İlk maçı yenildik.
Ha. Ben de maç sayısı sandım.
Evet arkadaşlar. Yine çok iyi bir video oldu. Bu videodan sonra bu arada PES videoları gelecek.
Aynen arkadaşlar.
Onları da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Sametin kanalı aşağıda açıklamada ve sabitlemiş da var.
Aynen arkadaşlar.
Ona abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.
Bye.